Merhabalar, bugün yine sizlerle beraberiz. Ben operatör doktor Fatih Dagdelen. Bacak estetiği deyip geçmemek gerekir. Hakikaten sütun gibi bacaklar pek çok kadının hayal ettiği bir görüntü. Eğer bacaklarınız kalınsa lütfen endişe etmeyin. Eğer kış aylarında bot giyemiyorsanız demek ki bilekleriniz ve bacaklarınız, alt bacaktan, baldırdan bahsediyorum, çok kalın olmuş olabilir. Böyle bir probleminiz varsa sadece yağ alarak bacaklarınızı inceltmek mümkün. Eğer üst bacakta da probleminiz varsa, mesela çok geniş bir baseniniz varsa, bacak içleriniz birbirine sürtüyorsa ya da bacak ön yüzünüz çok kalın ise bundan endişe etmenize gerek yok. üç yüz altmış derece liposuction yöntemiyle bacaklarınızı inceltmek, çok daha düzgün bir forma getirmek, hani sütun gibi diyebileceğimiz görüntüye kavuşmak çok da zor olmasa gerek. İşlem lokal anestezi altında dahi gerçekleştirilebiliyor. Herhangi bir kesi olmuyor, izi olmuyor. O yüzden bu işlem belki de sizin arzu ettiğiniz görüntüyü size kavuşturacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.